Hepimizin bildiği gibi artık evcil hayvanlarımız ailelerimizin birer ferdi olarak görülüyor. En azından benim için kesinlikle öyle. Bu sebeple birlikte uzun ve sağlıklı bir ömür geçirebilmek adına onların beslenmesini de en az kendimizinki kadar önemsemeliyiz. Biz de Kito olarak ortağımız olan Karkas çiftliğinde yetişen antibiyotiksiz ve GDO'suz etleri bir diğer ortağımız olan Dardanel'in üretim tecrübesiyle birleştirerek tamamen taze ve doğal evcil hayvan mamalarına dönüştürüyoruz. Bunun yanında tüm taze mama formüllerimiz de İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi danışmanlığı ile geliştirildiği için lezzetli olduğu kadar sağlıklı ve dengeli bir beslenme seçeneği sağlıyorlar. Kito'nun ana ürün grubu Kitofresh olarak adlandırdığımız tamamen doğal ve taze evcil hayvan yemekleridir. Tamamlayıcı ürünlerimiz içerisinde yine kendi etlerimizi kullanarak ürettiğimiz kuru mamalarımız, çiğneme ürünlerimiz, cookie'lerimiz ve pet supplementlerimiz de bulunuyor. Sözün özü, Kito olarak hedefimiz sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde evcil dostlarımızın beslenmelerine katkıda bulunarak bizimle geçirdiği zamanı daha uzun ve en önemlisi daha sağlıklı hale getirmektir.